Ben de göreyim ekranı. Selam millet, Bozokone'dan yeni videoya hoş geldiniz. Cars koleksiyon videomuzda yeni üyemiz geldi. Piston Cup serisine özel Charlie Checker Metal, yine Mattel'ın orijinal lisanslı üretimi. Toys Shop'tan aldım, yüz kırk dokuz T L. Ürünün detaylarını şu şekilde paketten gösterebilirim. Şu rengi ve üzerindeki şeritleri, şu üzerindeki Piston Cup çıkartması ve e, acil durum ışığıyla bizlere çok güzel bir şey sunuyor. Şimdi gelin hep beraber paketinden açalım. Bıçak kullanıyoruz. Video izleyen küçük arkadaşlar yetişkin e, ta, talibinde yaparsa daha iyi olur. Yetişkinlerin yanında yaparsa veya yetişkinlerden bir yardım alırsa çok daha iyi olur arkadaşlar. Şu resmine zarar vermemek için yavaşça açıyoruz. Üstteki kartonetin resmini poster niyetine kullanmayı düşünüyorum. O yüzden ona zarar vermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Sadece şuradan biraz ismine zarar vermişiz. Ve Windows yedinin arka plandan gelen sesiyle birlikte evet, şöyle kartonetimiz ayrıldı. Ve evet, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Çok tatlı duruyor. Metal olması çok güzel. Böyle bir e, station wagon şey, ne deniyordu buna ya? Kasa tipini hatırlayamadım. Hemen arka tarafına geçecek olursak burada Official Pace Car yazdığını, yani yarış önderi olduğunu görüyorsunuz. Arka tarafındaki lacivert çizgileri devam ediyor. Fenerbahçeli arkadaşları buradan göz kırpıyor. Ee, onun yanı sıra Galatasaraylı olanlar için de olabilir tabii ki. Hemen şu şekilde yan tarafına bakacak olursak burada yine Official Pace Car, Piston Cup logosu. Bakın şurada ayna detayları var buradan. Ee, Mesut Bulut'a <laughs> sesleniyoruz. Ayna detayları yapılmış. Mesut abi. Kapı kolu detayı var. Görünüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Tepesinde lacivert şeritler devam ediyor. Şu ışığı böyle rengine uyumlu turuncu gibi yapılmış. Sanki yanıyor gibi gözüküyor. Hemen şu şekilde ön kaputuna dönecek olursak burada yine lacivert şeritler devam ederken Piston Cup logosunu ve logonun üzerinde de Racing Speedway yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Logo detayı gerçekten güzel. Gözleri yine boyama arkadaşlar. Sticker falan değil, metal olmasının en büyük nedenlerinden biri olarak. Ondan sonra ön tarafında yine Official Pace Car farlarını görüyorsunuz. Farları da çıkartma gibi yapılmış ama boyama şeklinde duruyor. Ağız detayına bakacak olursak da böyle şöyle koyduğumuz zaman yarışa önde önderlik ederken hmm, falan havalıyım gibi bir bakış ifadesine yer verilmiş. Alt tarafına çevirecek olursak burada Mattel seri numarası on bir seksen altı model numarası olarak Made in Thailand'da üretildiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Alt tarafı böyle. Şurada hafif detaylar var diyebiliriz. Tekerleklerimiz plastik. Yine standart bir bölü altmış dört model boyutunda bu şekilde araba. Siyah camlarımız var. İçerisi kesinlikle gözükmüyor.
Elde bıraktığı hissiyat gerçekten güzel. Şu şekilde diğerlerinin yanında sergilerken güzel olacak. Birazdan diğerleriyle beraber toplu video ve bunun fotoğraf çekimlerini yapacağız arkadaşlar. Bu şekilde ve bir de dört tane Hot Wheels aldık. Hot Wheels videosu gelecek. Bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın arkadaşlar.